Hiç içime sinmiyor seni seri aşıkların eline bırakmak. Arabesk ağırlığındaki gecenin diline Hicaz bir türkü dolandı bu gece. Hüzünlü bir ıslık gibi çalıyor sokaklar. Yollar sana yol alır, yakınlar bana uzak. Kimsesiz bir çocuk tebessümü var dudağımda. Biraz da hayata inat. Hadi gel, gel dadan ömrüme. Ama kırmadan, sarsmadan. Gelirken uzatma yolları, getirme yanında vadesi dolmuş vaatlerini. Geride bırak iki yüzlü saadetlerini. Hadi. Göster bütün maharetlerini de. Gelmek nasıl bir fiilmiş, cümle alem görsün. Anladım ki şimdiki zamanın hatırası bakışlarında gizliymiş. Gelecek zamanın hikayesi. Anladım ki ne kadar çabalasam da barındırmıyor içinde beni bu sevda felsefesi. Ve anladım ki hayatımda mutlak sandığım doğrular arasında bulunmayı beklermiş yalanların en sahtesi. Birkaç şey unutmuşsun köşelerinde bu şehrin, vitrinlerinde bakışlarını unutmuşsun, pazarlarında sesini. Karşıdan karşıya geçerken beni unutmuşsun hayatın bu yakasında. Gecede rengini unutmuşsun, fincanımın içinde gözlerini, su yüzeyinde akislerini unutmuşsun, aynalarda güzelliğini, solumda günahlarını unutmuşsun, sağ yanımda ecirlerini, şarkılarda hüznünü unutmuşsun yar, içimde kendini. Ne zaman senden, kendimden kaçsam, uçurum kenarı bir yalnızlığa bürünür zaman. Şimdi ne zaman yüzü çilli bir çocuk görsem, sen gelirsin aklıma. O vakit çocuğun yüzündeki çiller, eylemsiz yalnızlığımı fiiller. Sen bilmezsin, ben hep sefilleri oynarım hayat parkının içinde.
Kalp kırıklarından kaleler yaparım hayallerime. Sen, sen bilmezsin. Şimdi gitme vakti. Ama bil ki hiç içime sinmiyor. Seni seri aşıkların ellerine bırakıp da gitmek hiç içime sinmiyor. Seni seri aşıkların eline bırakıp da gitmek hiç içime sinmiyor. Sinmiyor.